Mevkiler ve Futbolcuların Ego Durumları kitabının yazarı uzman psikolog Tuba Eyicil sorularımızı yanıtladı.
Forvet mevkiinde oynayan oyuncularda beklediğimiz ego durumu çocuk ego durumudur. Çünkü neden? Forvet oyuncularının özerk olması gerekir. Onların görevi doğru pozisyon elde ettiklerinde rakip oyuncunun kalesine gol atmaktır.
Tuba Eyicil'e göre maç sırasında başarılı futbolcuların performansı gol attıkları zaman direkt çocuk ruhuna dönüyor.
Gol attıkları zaman çok mutlu davranışlar sergilerler. Yerlerde sürünürler, gol atamadıkları zaman hırçınlaşırlar ve çocuk ruhludurlar.
Araştırmaya göre altyapıdaki çocukların yetiştirilmesinde kişilik özelliklerinin de ön plana çıkartılması gerekiyor.
Kişilik özelliklerine de bakmamız gerekiyor. Kaleci seçtiğiniz zaman koruyucu ebeveyn ego durumuna da sahip olmasını gerekiyor. Çünkü kaleyi koruyacak. Forvet seçiyorsunuz. Çocuk ego durumuna da sahip olması gerekiyor. Hırçın olması gerekiyor, özerk olması gerekiyor, ele avuca sığmaması gerekiyor. Orta sahaya da bir sporcu seçtiğiniz zaman yetişkin ego durumuna sahip sporcu olması gerekiyor. Buna göre fiziki özelliklerinin yanı sıra kişisel özelliklerine de bakarsanız yüksek performans elde edebilirsiniz.